Siz aşı çalışmalarına, gidişatına inanıyor musunuz ve sizce dünya ne zaman eski günlere demeyeyim de ne zaman daha rahata kavuşacak veya her zaman biz bu virüsle yaşamayı öğrenip geleceğe artık daha tedbirli, daha hijyenik bir hayat sürmeyi mi öğreneceğiz?
Şimdi aşı buldum diyen insanlara ben inanırım.
Hı hı.
Ruslar aşı buldum diyor, inanırım. Türkler aşı buldum diyor, onlara da inanırım. Amerikalılar aşı, onlara inanırım. Ama arkasından 6 tane soru sorarım. 6 tane. 1. Bulduğun aşı ne kadar süreyle koruyor? Efendim 24 saat koruyor. Kusura bakma, bu aşı işime yaramaz. 2. Kardeşim bulduğun aşının yan etkisi var mı? Ya şahane bir aşı bulduk da adama yapınca adam kör oluyor. Anacığım o da benim işime yaramaz. 3. Bulduğun aşıyı üretme imkanın var mı? Abi günde 10 doz üretiyoruz. İşime yaramaz. 4. Bulduğun aşıyı saklama imkanın var mı? Ya yapıyoruz da biz bunu pek saklayamıyoruz. O da işime yaramaz. 5. Bulduğun aşıyı dağıtım kanalın var mı? Vallahi işte biz bunu bulduk. Günde aşağı yukarı 20 adrese gönderebiliriz. Bu da yaramaz. 5. Bulduğun aşı kaç para? Harika bir aşı. Çok iyi koruyor, dağıtıyor, ediyor. 4000 dolar da şeyi. Şimdi aşı bulmak zor bir şey değil. Aşı geliştirmek zor bir şey değil. Yani zor bir şey değil derken bu saydıklarıma göre zor değil. İyi bir laboratuvarda insanlar oturur kapanırsa zor olmasına rağmen RNA virüsü çünkü bunlar aşı geliştirilebilir. Bak zor olsa da gelişti ama aşı geliştirmek demek problemi çözmek demek değildir. Şimdi mesela adam diyor ki ilk Türk otomobili yapıldı. Tamam. Yani bizim sanayideki Seyfi Usta'ya gidersen Seyfi Usta sana ilk Türk otomobilini yapar. Ama o ilk Türk otomobili kaç kilometre gider? Onun ikincisi yapılabilir mi? Kaça mal olur? <laughs> Yani bir sürü soru var. Onun için aşı buldum, aşı bulacağım ve bunların hepsi palavra. 6 sorunun cevabını net olarak vermedikten, olumlu olarak vermedikten sonra aşı maşı yok. Şu anda aşı falan yok. Türkiye halkı şunu bilmeli. En az 1,5 yıl, en az bak minimum bu 1,5 yıl 15 yıla kadar da gidebilir, 30 yıla kadar da gidebilir. En az 1,5 yıl bizim ülkemizde bizim yaptırabileceğimiz, halkımızın yaptırabileceği ve bizi hastalıktan koruyacak bir aşı gelmeyecek nokta.
Ha, adam yapar, bir enstitü yapar, efendim dünyada sadece 100 bin kişiye uygulanacak bir aşı yapar. Onu da kara borsada tanesini 100 bin dolara satar. Ben aşı buldum mu? Buldum. Yapıyor muyum? Yapıyorum. Kime yapıyorum? Dünyanın krem de la kremine yapıyorum. Tamam, bu aşı bulmak demek değil. Ben aşıyı bir halk sağlığı uygulaması olarak anlarım. Aşının faydasının zararından çok olması gerekir. Aşının yolda giderken bozulmaması gerekir. Bir de aşı koruyuculuğun olması lazım. Yaptım 3 ay koruyor. Ben şimdi 3 ayda bir aşı mı yaptıracağım abi? Onun için bu aşı bulma lafının arkasını doldurmak lazım. Bu hani gaz çıkarttık dediler ya Karadeniz'de. Şimdi onlar gaz çıkarınca ben şunu sordum. Bir, bunun kaç metreküp olduğunu tek sondajla anlama başarısını nasıl gösterdiniz? Şimdi girdim şeylere, petrol mühendisi, jeoloji mühendisi arkadaşlarıma sordum. Dediler ki Serdar, tek sondajla 320 milyar metreküp gaz olduğunu anlayacak teknoloji acaba nerede? İkincisi, bu çıkaracağınız gazın yüzde kaçını, bulduğunuz gazın yüzde kaçını çıkaracaksınız? 3, gazın çıkarma maliyeti, gazın <laughs> satış maliyetinin yüzde kaçı olacak? 4, bunu kaç senede? Şimdi bu sorulara namuslu cevap verdiğin zaman o gazın Exxon tarafından oradan bulunduğu halde neden çıkarılmadığını anlıyorsun. Biz daha evvelden bulunmuş bir gazı bir daha bulduk. Adamların <laughs> buradan çıkan gaz bir işe yaramaz dediği gazı bir daha bulduk. Tabii o zaman bunun adı doğal gaz bulmak olmuyor, gaz çıkarmak oluyor. Şimdi bakalım gazı çıkartacak da kokusundan anlarız gazın <laughs> çıkıp çıkmadığını.